Merhaba arkadaşlar, bugün size Burak Kaan'la DC süper kahramanlarından Batman ve Flash'ın Legolarını tanıtacağız. Hangisi Batman Burak Kaan?
Bu Batman. Bu da Flash. Ve arkadaşlar şu Flash'ın kızgın olan yerinde gözü kanamış. Ben Flash'ta en çok onu beğendim. O özelliğini. Şimdi Batman'i açmayla başlayacağım. Ve Batman'i açtık. Şimdi yapmaya başlayacağım. Gel.
Evet, tüm parçalarını çıkardık sanırım.
İki yüzlü. Batman'in bir sakat hali, bir de Batman'in kızgın hali.
Sert mi acaba parçaları?
Arkadaşlar kafasını böyle gözüne getiremiyoruz maskesine. Gözleri bembeyaz kalıyor. Bir de Batman'in böyle silahı var.
Onu acaba eliyle mi tutacak?
Evet arkadaşlar, Batman Legomuzu tamamladık. Parça çok sert olduğu için birazcık yardım aldım. Gördüğünüz gibi.
Silahı elinde mi?
Evet. Böyle yedek bir el çıktı. Bir de arkadaşlar biz böyle yedek çıkanları böyle yedek poşeti yaptık. Ona koyuyoruz. Ne zaman ihtiyacımız olunca
O poşetten kullanabiliyoruz.
yedek poşetimizden kullanabiliyoruz.
Değil mi? Evet.
Şimdi diğer figürümüze geçelim.
Bu hangisiydi?
Flash.
Flash değil mi?
Evet. Bir de ben DC filmini çok severim.
Evet arkadaşlar, Flash figürü tamamladık sayılır.
O ellerindeki ne acaba?
Ellerinden şimşek çıkarıyordu. Böyle atabiliyorsunuz. Az önce bir de yine böyle yedek el çıktı. Batman gibi.
Nasıl atıyor bu elindekini peki?
Şöyle bastırınca atılabiliyor. Flash figürünü ben çok sevdim yani. Zaten Flash'ı da seviyorum. Batman'in kanatlarını en çok sevdim. Bir de silahını.
Arkadaşlar, DC süper kahramanların diğer Legolarını da önümüzdeki videolarda tanıtacağız sizlere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.